60 saniyede Canbay Wolker. Aslında kim? Gerçek isimleri Vahap Canbay ve Umut Bolat olan Canbay Wolker, 2011 yılında ilk amatör kayıtlarına birlikte başlamışlardır. Müzik kariyerlerine genç yaşlarda başlayan ikili, özgün tarzları ve samimi sözleriyle kısa sürede büyük bir dinleyici kitlesine ulaşmayı başarmıştır. Canbay Wolker'ın geniş kitleler tarafından tanınmasını sağlayan en büyük çıkışları 2018 yılında yayınladıkları Elbet Bir Gün adlı şarkıyla olmuştur. Bu parçayla rap müzik sahnesine güçlü bir giriş yapan ikili, ardından Fersah, Yangınlar ve Leylim Yar gibi şarkılarla listelerde kendilerine sağlam bir yer edinmiştir. Konserlerindeki enerjik performansları ve sahneyle seyirciyi birleştiren etkileyici tarzları onların hayranları tarafından daha da fazla sevilmesini sağlamıştır. Şarkılarında aşk, hayat mücadelesi ve sosyal konulara değinen ikili, samimi anlatımlarıyla da dinleyicileri kendine bağlamayı başarmıştır. Türk rap müziğinin önemli isimlerinden biri haline gelen Canbay Wolker, müzik dünyasında yollarını hız kesmeden devam ediyor. Sürçülisan ettikse affola.
Geldi buldu bizi bela. Düşmez kalkmaz bir Allah.